Bu da
Bu da su kabağına yapmış olduğum avize örneği.
Bir de ışıksız duruyor.
Yanıyor işte. Dönüyor.
Hayır, ışıksız ha. 2019'dan beri su kabağı işleme sanatıyla uğraşıyorum. 1960'lı yıllarda hattat olarak öğrenimimi gördüm. 4 yıllık bir hattat eğitimi var, hat eğitimi var. Bu hat eğitimini bugüne kadar herhangi bir şekilde yansıtamadım. Sadece dostların mezar taşlarını yazdım. Bazı camilerin kitabelerini yazdım. O da fisebilillah, Allah rızası için yazdım. Ücret karşılığı hiçbir zaman olmadı. Şimdi ben bu hat sanatını su kabağına uygulamak istedim. Ve uzun bir zaman çalışmam neticesinde başardığımı zannediyorum. Ve benden başka da akıcı bir şekilde hat sanatını su kabağına işleyen Türkiye'de benden başka kimse olmadığına inanıyorum. Ve kendim de bu konuda iftihar ediyorum. Ve hat sanatıyla ilgili arkadaşların su kabağına bu sanatı işleme konusunda kendilerini öğrenmeye davet ediyorum. Çünkü ayrı bir teknikle yazılıyor bu. Normal kağıt ve masa üzerine veya duvar üzerine, düz satır üzerine yazılan yazı gibi değil. Çünkü kabağın açıları farklı olduğu için harflerin de yerinde oturması için hat sanatı bir hesap sanatıdır aynı zamanda. Bunun uygun olması gerekir. Bunun yanında öğrenci de yetiştiriyorum. Yakın tarihte 2 ile 5 Ekim arası İstanbul'da Craft fuarcının hazırlamış olduğu fuara katılacağım inşallah. Hemen hemen 40-50 tane eserimle beraber. Orada bir derece alacağımı da tahmin ediyorum inşallah. Ve bu şekilde de devam edeceğim. Gönüllü arkadaşların bu sanatı öğrenmek isteyen arkadaşlara her konuda yardımcı olacağım. İşte kabakları kendim ekiyorum. Çünkü benim işlediğim kabaklar piyasada pek bulunmuyor. Veyahut da 3000, 4000, 5000 kabağın içerisinden ancak 3 tane, 4 tane çıkıyor. O da benim gidiş geliş masrafıma değmiyor. Dolayısıyla ben bulunduğum yörede kendim çiftçi olduğum için kendim ekiyorum, kendim hazırlıyorum ve kendim de işliyorum. Bu şekilde devam ediyorum.